Cumartesi Anneleri dokuz yüz altmış birinci haftada da gözaltına alındı. Yine abluka, yine hukuksuzluk, yine anayasa ihlali. Cumartesi Anneleri bu haftada dokuz yüz altmış birinci hafta eyleminde gözaltına alındı. İstiklal Caddesi her iki yönden de polis barikatları ile kapatılırken Cumartesi Anneleri ve hak savunucularının caddeye girişine izin verilmedi. Destek vermek için gelen kişilerden yirmi beş kişi gözaltına alınarak, eylemde buluşması da engellendi. Cumartesi Anneleri, insanları, dokuz yüz altmış birinci hafta eylemlerinde yine polis tarafından engellenerek gözaltına alındı. Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı, bu haftada tanınmadı. İstiklal Caddesi'ni ablukaya alan polisler, gözaltı öncesinde anons yaptı ve eylemin Beyoğlu Kaymakamlığı tarafından yasaklandığını belirtti. Cumartesi Anneleri önünü İstiklal Caddesi üzerinde kesen polis, gazetecilerin gözaltı işlemini görüntülemesini de engelledi. Cumartesi Anneleri ve hak savunucuları, adalet arayışlarının dokuz yüz altmış birinci haftasında da engelleniyor. Cumartesi Anneleri, insanları, dokuz yüz altmış birinci hafta eyleminde de Anayasa Mahkemesi çiğnenerek gözaltına alındı. Her iki yönünün de polis barikatları ile kapatıldığı İstiklal Caddesi'nde girişlere izin verilmiyor. Cumartesi Annelerine destek vermek için gelen kişilerden yirmi beş kişi gözaltına alınarak, eylemde buluşması da engellendi. Cumartesi Anneleri sosyal medya hesabında, İstiklal Caddesi'nde yürümek de yasak. Cumartesi Anneleri buluşamasın diye cadde her iki yönden polis barikatları ile kapalı. Notunu düştü. Ayrıca, anayasal hakkımızı kullanmak isterken yine abluka, yine hukuksuzluk, yine anayasa ihlali ifadeleriyle bir video paylaştı. Cumartesi Anneleri, yirmi sekiz yılla sınanmış kararlılığımızla söylüyoruz, tüm engellemeleriniz boşuna, gözaltında kaybedilen sevdiklerimizden vazgeçmeyeceğiz. Bedeli ne olursa olsun, çiçeklerle donatacağımız bir mezar, düşümüzden vazgeçmeyeceğiz, paylaşımını yaptı.
Aranıza girelim. Aranıza girersek biraz daha hızlı olur. Tamam ben. Tamam, çektim. Tamam. Zaten Tamam, sen çekme gerekmiyor. Zaten çıkacağız mecburen. Bir dakika alacağımız bir dakika görüntü zaten. Tamam. Biz de buradan çekeriz, ne yapalım? Kader görüntü. Sert, sert davranma.
Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor. İstiklal Caddesi
Nereye dışarıdayız zaten? Allah Allah.
Yapmış olduğunuz eylem basın açıklaması Beyoğlu Kaymakamlığı tarafından yasaklanmıştır.
Genç, gençlik
Derhal dağılın. Aksi halde güvenlik kuvvetlerince müdahale edilecektir.
Tamam biraz.
Çembere kadar alalım.
Yeter,
Şöyle hat şeklinde duralım.
Yapın
Çemberin dışına diyorlar ha.
Abartmayın, o kadar da değil.